Animasyon şovlarının paylaştığı ortak kaderi animasyon hatalarıdır. Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi çizgi filmi de bu kaderi paylaşmakta. Her bölümünde onlarca hata bulunan Mucize'nin bu sefer 7. bölüm Tutku ve 9. bölüm Yüceltme bölümlerindeki 9 adet animasyon hatasına bakacağız. Hatalara geçmeden önce intro. Birinci hatamız yüceltme bölümünden. Bildiğiniz gibi bu bölümde Marinette neredeyse akumalanacaktı. Peki bu akumatizasyon sırasında fark ettiğiniz bir detay var mı? Marinette'in gülüne Akuma'nın girdiği sahneye dikkatlice bakarsanız Akuma'nın bir tarafının olmadığını fark edeceksiniz. Görsel Efekt Stüdyosu burada Akuma'yı yanlış yerde kesmiş. İkinci hata bölümün genelinde olan bir hata. Yüceltme bölümünde iki tane akumalanma anı gördük ve ikisinde de Monarch'ın Akuma maskesi mor yerine mavi renkte. Zamanın gece olmasından kaynaklandığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü Monarch'ta da aynı maske mavi renkteydi. Üçüncü hatamız ise aslında 5. sezon tüm bölümlerinde mevcut olan bir hata. Monarch at mucizesinin gücünü almak için kafese dokunduğunda kahverengi yerine mavi bir toz bulutu yükseliyor. Normal şartlarda her Kwami rengine özel bir toz bulutu ortaya çıkartırken burada özellikle her bölümde aynı hatanın tekrarlanması gözümden kaçmadı. Dördüncü hatamız bölümün sonlarına doğru gerçekleşiyor. Uğur Böceği Akuma'yı yakalayabilmek için yoyosunu açtığı esnada hem Uğur Böceği'nin elinin hem de yoyonun doğru şekilde hizalanmadığını görmekteyiz. Daha Uğur Böceği'nin eli yoyoya değmeden yoyo açılmış bile. Aynı zamanda aynı sahnede bir de yakınlaştırma hatamız mevcut. Uğur Böceği yoyosunu tam açtığı esnada sahne aniden yakınlaştırılıp uzaklaştırılıyor. Altıncı hatamız Tutku bölümünden. Bölümde Uğur Böceği Adrien'in kollarındayken sahne Uğur Böceği'nin küpesine odaklanıyor ve orada Uğur Böceği'nin saçının diğer bir ismiyle favorisinin yerinde olmadığını görmekteyiz. Diğer bir hatamız herkesin dikkatini çekmiştir. Bölüm içerisinde Natalie daha Monarch kendisine Akuma göndermeden önce Akuma maskesi aracılığıyla Monarch'la konuşuyor. Akuma ise bu konuşmadan sonra gönderiliyor. Normal şartlar altında Akuma olmadan Akuma maskesi de oluşmaz. Yani burada gözle görülür bir senaryo açığı mevcut. 8. hatamız da bir senaryo açığı. Bildiğiniz gibi Monarch, Safari isimli süper kötüye kullanması için keçi mucizesinin gücünü verdi ve Safari bu güçle beraber kendisine ekipmanlar yarattı. Bunu yaparken de keçi mucizesinin süper aleti olan boya fırçasını kullandı. Ancak ekipmanları oluşturduğunda boya fırçası sihirli bir şekilde ortadan yok oldu. Son hatamız ise bölüm genelinde mevcut olan bir hata. Bölüm içerisinde Monarch'ın gözüktüğü neredeyse her sahnede kelebek mucizesi olması gereken renkte değil. Normalde ortası mor, kanatlar ise beyaz olan bu mucizenin bu bölümdeki görünüşü tamamen beyaz haldeydi. Sizler için hazırladığım Mucize sezon 5'teki 9 hata videosunun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone de olduysanız kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.